Arkadaşlarım hepiniz Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tokenleri inceleyeceğiz ve tabii ki CZ'de var. Bunların hepsine baktıktan sonra da sizlere son portföy göstermek istiyorum. Alım yapmak istediğim tokenlerde sizlere videonun sonunda paylaşmak istiyorum. Lütfen sabırlı bir şekilde sonuna kadar izleyin. Elinizde olmayan fan tokenler izleyin çünkü belki alım yapmak istersiniz. Belki fırsat olarak görürsünüz. Hızlı bir şekilde videoya geçebiliriz. Şimdi CZ ve token mantığını biliyoruz. CZ alım konumundaysa ve tokenler de alım konumuna kadar indiyse yavaş yavaş toplamak lazım bunları. Biz de şu an bunu yaptık. Konuştuğumuz olaylar vardı. Trend bazında olsun, teknik bazda olsun CZ tarafında dönüş konumuna yavaştan girdiğimizi zaten konuşup duruyorduk. Karşımızda gördüğümüz trend çok net çalışan bir trendtir. Temaslarından sonra tekrar temas etmiş ve dönmüştür. Ardından tekrardan şu anda temas ettiğimizi görüyorsunuz. Mantık bu kadar basit arkadaşlarım. Dirence temas ediyorsak şansını denersin. Aşağısında trend varsa, burada bir trend varsa buradan da şansını denersin. Çifte şansını denemiş olursun. En kötü de zaten burada paranın hepsini sokarsın. Ve az bir şey bile tepki alsa paranı tekrardan kazanmış olursun. Bu yüzden portföy yönetimini bu şekilde ayarladık. Şimdi CZ'ye bakıyorsun, tepki alıyor. Bekliyor muyduk? Tabii ki bekliyorduk. O yüzden zaten buradan alımlar yapmaya devam ediyoruz. Dün sabah 6 civarı Lazio emiri gerçekleşti. Birazdan onu da sizlere açıklayacağım. Telegram kanalında zaten duyurdum. CZ tarafında bu saatte sonra ufak da olsa bir tepki bekliyorum. Şöyle 0.18'lere kadar gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Stokastik RSI günlükte al sinyaline doğru gidiyor. Hem de RSI tarafı yavaştan kafasını kaldırdığını görebiliyorsunuz aslında. O yüzden CZ tarafı şu anda gayet güzel konumlarda. Şöyle 0.15'in altında kapatmadığı sürece bu trendten destek almaya devam edecektir ve kendisini yukarıya doğru vurmaya çalışacaktır. Dünya Kupası pump'ı bekleyenler lütfen beklemesin çünkü zaten olay gerçekleşiyor. Şu andan itibaren bir olay kaldığını düşünmüyorum. Belki son final zamanında finale doğru tekrardan pump yer CZ tarafı, ardından da zaten çakılmaya devam eder diye düşünüyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, final günü dikkat edin, büyük ihtimalle CZ'yi aşağı çakacaklar çünkü olay zaten yaşanıyor olacak arkadaşlarım. Dikkatli olmakta fayda var. Durum bu şekilde CZ'de. Bitcoin'e gerek yok bakmaya, zaten diğer kanalda konuşuyoruz ama kısaca özet geçeyim. Bitcoin tarafında destek konumlarla üzerindeyiz. 17.600'lere kadar denemesi gerekiyor çünkü küresel taraf diğer tarafta alevlendi gidiyor. Altın olsun gümüş olsun beklentilerim bu yöndeydi. Altın ve gümüş gidiyor fakat hala Bitcoin yerinde saymaya devam ediyor. Bunun da yavaştan gününün gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten Bitcoin dönerse her şey dönüyor bildiğiniz gibi. Şimdi Lazio'dan başlayalım çünkü alım yaptık bunda dün akşam. Arkadaşlarım mantık neydi Lazio tarafında? Sizlere şunu söyledim. Bana burada al diyenler vardı, almadım. Dedim ki şuraya kadar temas edecek, buradan alacağım ben. Temas etti. Burada 5000'i soktuk içeri. %25 soktuk içeri riskli olduğu için. Çünkü bunun aşağısı bayağı tehlikeli. Burada riskli olduğu için biraz az soktum buraya. Emir hatta şurada ben sizlerle paylaştım. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Nerede o? Direkt şurada. 4.824 seviyesinden ben Lazio'yu dün akşam hatta sabah 6 civarı aldım. Hatta duyurdum sizlere bak, sabah 6.43'te uyumuyordum ben. Hemen yazdım sizlere zaten. Aldığım gibi zaten trendten tepki alması 1 oldu. Şu anda gördüğünüz gibi aslında Lazio tarafını yükseltmeye doğru götürüyorlar. İğne çok temiz geldi. Buranın alıcı baskılı olduğunu görmüş olduk aslında. Tam şu kısımdan aldık. Şu 4.82 tam şuradan aldık.
Şu anki karımız da Lazio'da %5'e yaklaşmış durumda. Lazio tarafını tutacağım bayağı bir arkadaşlarım. Çünkü benim hedefim bayağı yukarılarda. En azından şöyle bir hareket gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu civarlarda bunu satacağım. Şöyle 8'lerden bile satsam zaten bana mükemmel bir kar bırakıyor aslında. %70 almış oluyoruz. Cebe koyacağız bunu da. Lazio tarafı destekte. Buradan dönmesini bekliyorum artık. Günlük bazda zaten al sinyalleri geldiğini görebiliyorsunuz. Aslında sistemi çok güzel çalıştığını bu Lazio tarafından da görmüş olduk. Şimdi Porto tarafını soran var. Porto tarafı riskli arkadaşlarım. Bu trende temas etmediği sürece, bakın bu trende temas etmediği sürece ben bunu alamam. Buraya temas ederse bir düşünebilirim. Onun dışında Porto tarafını almayacağım gibi gözüküyor. Lazio'daki gibi grafiği var bunun da. Oraya temas ederse bunu da almayı düşünüyorum. Şu an hala risk bunda geçmedi ama al sinyal de gelmeye başlıyor mesela bunda da. Ya ben size söyleyeyim, tokenler kısa zaman sonra arkadaşlarım iki kat olmasa bile %50 %70 vereceklerini düşünüyorum. Hem CZ tarafının destekli oluşundan hem de tokenlerin al sinyali verişi oluşundan. Bunlardan dolayı ben tokenlerde acayip fırsat görüyorum. Yani durgun olduklarında görüyorum ki herkes kafayı yiyor. Arkadaşlarım piyasadayız yani, bu yatırım yapıyoruz. Böyle 2-3 günde para kazanma devri asla olmadı zaten. Yani şansa bala tutturursun 2x'lik bir tane coin, sonra dersin ki ben biliyordum kazandım. Öyle bir olay olmuyor. Biz burada işimizi şansa bırakmıyoruz. Kahin olsaydık zaten tüm parayı sokar zengin olurduk. Kahin falan değiliz. İşimizi şansa da bırakmıyoruz. Mantıklı bir şekilde para kaybetmezseniz zaten kazanmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Paranın azı çoğu olmuyor. Kaybetmediğin sürece kazanıyorsun zaten. Her kaybetmediğin zaman da kazansan zaten ilerleyen zamanlarda çok deli paran olacak. Ve ben her zaman söylüyorum, lig sonuna kadar buradayım, bir yere gittiğim de yok. Lig sonuna kadar bu tokenlerden çok manyak para vuracağız arkadaşlarım. Bu kadar da net konuşuyorum sizlerle. Porto'ya fazla söylenecek bir şey yok. Şimdi Paris tarafına bakacağız, Roma tarafına bakacağız. Milan'da bir sürü şey var arkadaşlar. Arsenal'e bile bakacağız, öyle düşünün. Şimdi Paris'te bir gecikme var. Hala alım sinyalleri ben bunda göremiyorum. Fakat kısa vade yavaştan döndüğünü görüyorsun. Bak günlük bazda açacağım sana bunu. Günlük bazda hepsinin olduğu gibi bunda da şu anda dönüş sinyalleri var. Ya ben Paris'te şunu bekliyordum açıkçası. Bu üçgeni kırdıktan sonra hedefi 6 dolarlara kadar bizleri götürüyordu. Yavaş yavaş hareket ediyor. Hatta aşağı yönlü biraz eğimlenmeye başladı. Emir defterine bakıyorum. Burada hala satıcı baskısı olduğunu görebiliyorsunuz. Yani burada birileri bunu satmaya çalışıyor. Bunu çok pis yiyecekler, ben size söyleyeyim. Bunu direkt olarak 6 dolarlara kadar vuracaklar. Sadece zamana daha gelmedi belli ki. Yavaştan bunun da geleceğini düşünüyorum ama arkadaşlarım. En azından altcoin'ler gibi sonsuza kadar çökmüyorlar. Alım konumundan hepsi dönüyor gördüğünüz gibi. Şu anda Milan tarafını gerçekten çok almak istiyorum. Çünkü patlama noktasında aslında daraldı. Bir yöne de gidecek artık, gücü kalmadı. Bak şimdi yapıyı görüyor musun? Çok temiz bir yapı var burada. Aynı şekil aynı şekil devam ediyor. Devam ediyor. Sıkıştı artık. Bir yere patlak vermek zorunda. Roma tarafı yukarıya doğru patlamıştı. Milan tarafında da bu olay olabilir. Böyle 2.53'lere 2.55'lere kadar inerse, şu kısma kadar inerse almayı düşünüyorum bunu da. Risk var tabii ki, aşağı doğru çökebilir ama bu riski göze almak istiyorum aslında Milan tarafında. Çünkü Roma'nın grafiğine çok benziyor. Ve zaten TR bazında da çok ucuz kendisi. Şimdi arkadaşlarım Barcelona'ya bakalım.
Barcelona şu anda alım konumunda olduğunu ben size çok fazla dile getirdim. Bu beyazın altına ne zaman düşse illa pump yiyor gördüğünüz gibi. Aynı konumdaydık. Alım konumu diye sizlere aktarmıştım. Şimdi kendisi devam ediyor yukarı yönlü. Şu an benim aldığım konumda zaten Barcelona tarafı. Satım konumlarını ben size sonradan Telegram üzerinden vereceğim. Diğer videoda dahil ederim olmadı. Şu an videodan sonra bunları belirleyeceğim. Ardından da sizlerle zaten paylaşacağım. Barcelona mantığı çok basittir. Beyazın altında al. Üstteki mum kısımlarından bunu elden çıkar. Mantık bu kadar basittir Barcelona tarafında. Bu zaten dönüş yani çoktan verdi. Devam ediyor yoluna. Juventus'ta bir hareket yok fakat bunda da al sinyalleri var. Yavaştan geliyor hepsinde zaten. Daralmaya doğru gidiyor. Bir yöne zaten bu da patlak verecek. Şu seviyeyi kırarsak, hatta söyleyeyim 3.80'leri kırarsak Juventus tarafını tekrardan şöyle 6-7 dolarlarda görme şansımız artacaktır. Zaten grafiğine bakınca beyazın altında al konumu bedava konumlar aslında buralar ama kimse farkında bile değil. Ya ben şunu da anlamıyorum. Mesela sen gidip City'yi 4 dolarlardan alıyorsun ve biraz aşağı çekilince ağlamaya başlıyorsun. Bu olmaz arkadaşlarım. Sen City'yi 4 dolarlardan yakalamışsın mesela. Yani 80 liralardan City alıyorsun. Geçen sene ben 80 liralardan City almadım. 150 liraya kadar gitmişti. Şimdi aynı konumda, hatta dolar 2 katı oldu, ona rağmen aynı konumlarda. İstiyorsa buradan 3 dolara kadar geriye çekilsin. Ben City almışım 4 dolarlardan, hiç fark etmez ki. Kısa vade geri çekildi diye tepmemeye çalışın. Çünkü yani bunlar daha başlamadı bile, hareketleri bile gelmedi. City'de 6 dolarlarda emir var. Buradan satmayı düşünüyoruz bunu da. Çok güzel bir kar bırakacak bizlere. Bakın Atletico Madrid'i sizlere söyleyip duruyordum. Diyordum ki ben bunu şu an satmayacağım. Çünkü bunda çok büyük potansiyel var. Kendisi ucuz seviyede zaten. Biz bunu 2.70'lerden aldık. Şu an 2.90'larda. Bakalım ne kadar kar marjı vermiş bizlere. Şu anda %8'e yakın bir kar marjı var Atletico Madrid'de de. Bunu satacağımız seviyeler şu anda 4.10'lar gibi gözüküyor ama büyük ihtimalle emirleri iki kata çekebiliriz. Şu anda söyleyeyim sizlere. Onu bugün halledeceğim. Zaten duyuracağım sizlere. Atletico Madrid almak istiyorsanız eğer şöyle 2.60'lara kadar geriye çekilirse kaçırmayın derim. Zaten güzel konumlarda kendisi. Şöyle 3.05'leri kırarsa da büyük ihtimalle pump yiyecek Roma gibi. Aynı şöyle iğneler bekliyorum bunda. Gelebilir yani bunlar arkadaşlarım. Gelemez diye bir şey yok. OG tarafında şöyle bir trend yapısı var. Buraya tekrar değerse şanssız deneyin ama ben denemeyeceğim büyük ihtimalle. Zaten bundan kar aldık. Başka konumlara şu anda yönelmeyi düşünüyorum. Milan tarafı özellikle. Bu da zaten dönüşe doğru gidiyor. Şu trend kırılmadığı sürece bir yere gidemez. 3.53'leri kırması gerekiyor. Aksi takdirde zaten OG tarafı buralarda takılmaya devam edecektir. Bugün Arsenal de var arkadaşlarım. Grafiğine bakınca TR'ye bazında aslında bunun tam alım konumu 25 seviyeleriymiş. Şu anda kendisi 32 seviyelerine takılmaya devam ediyor. Yani şöyle 25'lere kadar inerse ben bunu hatta 25-27 arasında almayı düşünüyorum. Eğer oraya kadar düşerse alarmı kurdum, bekliyorum. Alırsam zaten sizlere haber vereceğim. Evet, Brezilya yavaştan söylediğim <laughs> seviyelere kadar geldi zaten. Bunun alım seviyeleri şöyle 2,5'tan 4 arasıdır. Bu aralarda bunun toplanması gerekiyor. Sizlere bunun balon olduğunu ben birçok kez söyledim aslında. Gördüğünüz gibi tam tamına 20 liralardan 3 liraya kadar çakıldı. Bu tür şeylere gidip de para basmayın arkadaşlarım. Sırf Dünya Kupası var diye haber bazlı ürün alırsanız böyle batırıyorlar maalesef. Ben haber bazlı değil, şu anda haber olmayan ürünleri almaya çalışıyorum. Mesela Paris tarafı çok suskun. Madrid tarafı çok suskun. City tarafı çok suskun. Bunlarda şu anda hareket bile yok. Asıl bunların alınması gerekiyor. Bunlarda zaten çünkü bir pump var. Diğerlerinde bir pump olmadığı için ben onları alıyorum. Mesela ben bunu gaza gelip işte Dünya Kupası muhabbetiyle almış olsaydım şu anda param gittiydi. Böyle risklere girmeye gerek yok. Şu an kendisi Toplama konumda bu arada Brezilya tarafının. Bakın Arjantin tarafına da aynı şeyi söylüyorum. Belki Dünya Kupası'nı kazanırlar muhabbeti geçiyor ama kazandıktan sonra zaten çakılacaklar. O zamana kadar çıkış gelmesi lazım. Yani finale doğru bunlar tekrar pump yiyebilir eğer finale doğru kalacaklarsa ama onun dışında tehlikeli bunlar yani. Arjantin'in ne işi var 62 seviyelerinde, bunun zaten alım konumları 10 lira 20 lira arasıydı. Bir tık iddiaya giriyor bu tür şeyler mesela. Ben iddia oynamıyorum burada, yatırım yapıyorum. Mesela Napoli sırf şampiyonluğa doğru gidiyor diye ben Napoli almıyorum. Napoli zaten düşük seviyelerde olduğu için ben Napoli alıyorum. Mesela şunu yapmış olsaydım yanlıştı. Napoli işte 100 lira olsaydı, iki kat yukarıda olsaydı ama şampiyonluğa gitseydi ben gene almazdım. Çünkü her an 50'ye düşme riski olacaktı. Ben almazdım ama şu an kendisi zaten düşük. Ben de almayı tercih ettim. Hem de şampiyonluğu oynuyor. Bu mantıkla almak lazım aslında. Trabzon'a bir şey demeyeceğim zaten alım konumunda hala. Fenerbahçe şu anda atak yaptı gördüğünüz gibi. Aldığımız konumdan bayağı yukarı çıktı aslında. Bu zaten belliydi. Çok açık ve netti aslında. Ben sizlere söyleyip duruyordum bunu. 30'un aşağısı bunu al cebe koy mantığıydı zaten. Şu anda kendisi devam ediyor yoluna. Galatasaray aynı şekilde biraz daha yukarıda takılmaya devam ediyor. Sonunda Inter tarafında da ufaktan da olsa ataklar gelmeye başladı. 40 seviyesini aldık biz bunu. Şu anda 40-65'lerde. Güzel günler yakın. Yani burada sabırsız olup işte tokenler %5 aşağı düştü muhabbeti yapacaksanız büyük ihtimalle yanlış yerdesiniz. Burası öyle bir muhabbet yeri değildir. Yani çok basit örneği tekrardan Roma'dan vereceğim. Ağlayan adam burada kaybediyor. Çünkü o adam başlıyor ağlamaya. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Adam diyor ki bıktım ben gidiyorum diyor. Sonra token iki kat veriyor. Çünkü zaten potansiyeli var bunun. Biz bunu görüyoruz. Mesela biz gittik işte Roma'yı buradan aldık ve şuraya kadar düştü. Hiç önemli değil. Zaten mantık bu kadar basittir. Buralardan bunu toplayacaksın. Düşse bile umurunda olmasın çünkü zaten fazlasını verecek. Ben bunu her zaman söylüyorum. Gidin TR grafiklerine bakın. Dolar grafiklerine bakmayın. Yanıltır sizi. En basit AC Milan zaten bak görüyor musunuz grafiği? 50 seviyeden takılmaya devam ediyor. 2020'de de aynıydı. 2021'de de aynıydı. 2022'de de aynı. Ne zaman 50'den alsan sana pump veriyor, kazandırıyor parayı. Şimdi ben bunu kolluyorum. Söylediğim seviyeye kadar düşerse alacağım. Size de şu andan duyurusunu yapayım. Mesela CZ'nin TR grafiğine bakıyorsun. Şu tabloyu zaten görmeyin. Buralara bakmaya gerek yok. CZ'nin net alım konumları şu 2 liralar olarak gözüküyor. 2 lira 2,5 lira arası. Buraya kadar inerse CZ tarafı alım konumuna gelmiş olacak. Şimdi CZ'de bir şişkinlik zaten var fakat Bitcoin tarafı bayağı aşağılarda çekilmiş durumda. Yani buradan biraz dönerse zaten CZ de kaptırıp gidecektir. O yüzden biz 2 liraları değil 2,5 liraları bekliyoruz en fazla. Arz zaten 0'a 0 CZ tarafının, öyle baskıya da gerek yok. Grafik bazlı bakıyorsun zaten dönüyor. Mantık bu arkadaşlarım. Bu mantığın dışına çıkmıyoruz. Alım yaptığım zaten tokenler burada. Bütün parayı asla sokmuyorum hiçbir tokene. Şu ana kadar 1600 kenara koyduk. Daha fazlasını koyacağız. Çünkü şu anda çıkış zaten başlamadı. Çıkış başlamadan biz kenara koyduk. Sağlamları aldım. Şimdi bekleme vakti geldi. İki kat emir vereceğiz büyük ihtimalle. Evet, daha fazla uzatmaya gerek yok. Zaten Twitter'ı takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Lütfen tokenlerin mantığını unutmayın. Bir anda iki katlar gelebiliyor. Sabırlı olan kazanır. En kötü zaten lig sonu vuracağız parayı. Rahat olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.